Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün otuz K'lık bir kasayla yeni en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. on sekiz K'lık bir alımla başlıyorum. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var. Ve desteklemek isterseniz beni arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu bir beğeni bırakarak kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim canlar ciğerler, sağ olun var olun dedik. Ve oyunumuza ufaktan geçtik kankacım. Şimdi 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 bize ne lazım? <laughs> Ya ya bari az daha devam et be gülüm be. Yani yavrum yoruyorsun beni be. Vallahi yoruyorsun, billahi yoruyorsun ya. Yani ne diyeyim ki? Neyse olsun abi olsun. İlk, ilk elin günahı olmaz diyelim. İlk elin günahı olmasın bakalım. Şuraya iki tane jelibon attın. Yapma. Neyse güzel. Sonuç olarak abi kârda mıyız? Kârdayız. Gerisi çok da mühim değil. Bakacağız. Güzel. İki mavi at. Yani. Fena değil. Fena değil. Güzel. İkiye katladık abi alımı. Ya bu arada kazanç genele baktığın zaman güzel ama alıma baktığın zaman çok da ahım şahım değil. Kötü mü? Değil. Çok iyi mi? O da değil. Bize daha fazlası lazım abi. Şuraya en kötü bir yüzde falan çekmemiz lazım. En kötü. Bir de yayın izleyenler vardır zaten. Yani bayağı bir zarar ettim. O yüzden bunu bir şekilde toplamam gerekiyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum kankacığım. Ver oğlum hitini. Yapma oğlum. Yaktım abi. Bunda, bundan sonra o düşünsün ya. Bundan sonra o düşünsün. Ben düşünmem kardeşim. Ben yaktım artık. Güzel üzümü veriyorsun yavrum. Harikasın. İki tane. Ah lan. Ah lan. Güzel. Olur. Yendi. Gene kar. Gene kar. Dediğim gibi güzel ama istediğim gibi değil. Fena değil. Güzel. Kasaya oranla çok şey değilim yani. Nasıl diyeyim sana? Çok randımanlı ilerlemiyor ama güzel yani. En azından çekmedi abi. Sıfırlamadı bizi. O yüzden sorun yok şimdilik. Şimdi kırk altı, otuz üç netti burası. yetmiş dokuz, seksen bandındayız. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Sağlıklı ilerliyoruz. Sağlam ilerliyoruz Cano. Vur lan şuraya. Vur lan şuraya. Neyse güzel. elli K'yı düzledik. Şuradan da resetimizi bir alalım. beş yüz atmayı bir cebimize koyalım Cano. Lan oğlum.
Ya oyna be. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum, hadi güzelim. Şuraya beş yakışmadı ya. Şuraya beş harbiden yakışmadı. Neyse güzel. Hala seksen altıdayız. Hala seksen altıdayız. on dört K sonra yüze çıkardım abi kasayı. Güzeliz. yüz yirmide zararımı çıkardım. Ona göre oynayacağım. Hadi be oğlum be. Yanıltma, buradan dönme sakın ya. Pilavdan dönenin kaşı kırılsın. Gerçi o kaşı değil kaşığıydı ama olsun. Boş dönme güzelim. Boş dönme güzelim. Lazımsın bugün bana. Hadi bakayım. Altı nedir ya? Tat kaçırıcı olaylar silsilesi ya. Ver lan. Lan ver artık, ver, çıldırttın hadi. Abi oyun patlamamaya yemin etmiş gibi ya. Uy. Erik gelir mi ya? Elma geldi, daha iyi, daha iyi. İki tane erik at araya, bir katakla. İki yeşil şimdi koydum çocuğu. Olur. Güzel. Tamam. <laughs> Oldu. kırk üçte şuradan yüz K'yı bulduk abi. Ama oyun kanka açık gibi be. Açık gibi salmayacağım. Devam edeceğim. Salmayacağım. yüz dört K'mız oldu bile, salmıyorum abi. Devam. Merdivenle devam edeceğim ya burayı. Bence buranın, buranın hakkı çok daha fazla. Ya oyunun gidişatına bakılırsa zarar eli de yazmıyor, göstermiyor. Bence buranın hakkı çok çok daha fazla. Güzelsin yavrum. Buraya bir çarpan attın ama. At şuraya hemen. Hızlı bir başlangıç yapayım şuraya. At ya güzelim. Kanka bu el bir tık sıkıntı muhtemelen. Abi combo atıp çarpan atmıyorsa sıkıntıdır. Ben bunu bilir bunu söylerim yani. Muhtemelen bu el sağlam bir zarar geliyor. Zaten iyi dediğimizde beş dakika yaşamadığı için alıştık artık ya valla. Ben galiba bir tık şomazlıyım Cano ya. Ben ne zaman iyi desem buna saçma sapan mal mal hareketler yapmaya başlıyor ya. Baksana. Sağlam sapladı. Vallahi sağlam sapladı. yetmiş dokuza düştük. Ama bu el öder. Bu el öder. Sen de görürsün kankacığım. Bak şimdi izliyorsun. Bak bu ekran, bu ekranda ışık var ama buraya çarpan atması lazım. İkisi de yokmuş. İkisi de yokmuş. Gene, gene dolandırıldım abi. Ne ışık varmış ne çarpan, hiçbir şey yokmuş ekranda. Leş gibi bir şeymiş. Cano sıkıntıya yürüyoruz ya. Vallahi sıkıntıya yürüyorum şu an. Artık. Artık tut birini.
Lan çarpsana lan. Ya Allah'ım çıldırırsın. Kafayı yiyeceğim şimdi. üç ne kanka? Ya malladı ya. Yemin ederim malladı ya. Aldım elli. Lan vur çarpan vur şuraya. Vallahi bak. Battık ya. Yok abi oralı bile değil ya. Belki şurası bir kurtarırsa kurtarırdı da. O da kurtaramadı. otuz beş. Sıkıntı. Ana kasaya geri dönüyoruz. Ver şuraya üzüm ver, erik ver, yeşil ver be annesiz be babasız. yirmi dört money back en azından. En azından money back. Abi yüzden düştüğümüz yerlere bak. yüz x tuttu, oynamayacak. Tat kaçırdı ya. Valla. Kadı bizi şimdi seksene. seksene feci tıkandık. İlerlemeyebilir buradan ama bilmiyorum. Ekranlar çok güzel. Bak açık konuşmak gerekirse ekranlar şahane cano. Çarpanlar büyümeye başladı. Ama şu seksen bandını tekrar bir aşıp yüksek bir şeyler kovalamamız lazım. Sağlam. Oy, bin üç yüz takla oğlum. İnsan gibi çarpan at. Az önceki el otuz beş çarpan attın ya. Bu. Ya önceki el otuz beş çarpan attım be yavrum yani. At şuraya bir otuz beş. At şuraya bir kırk. Ne bileyim elli at, yüz at, bir şey at da şuraya be. Vallahi yordun ya. Vur oğlum gelsin. Uzatma verdi. Muhtemelen bir çarpan da atmayacak. Tamam güzel. Ama erken geldi uzatma bayağı ya. Bayağı erken geldi. Bu bir tık sıkıntı olabilir. Aha kalp geliyor. beş K takla lütfen. Ya anneni yiyeyim. Anneni yiyeyim. Anneni alayım. Yiyeyim. Ya var ya kanser etmeye oynadı ya. Yemin ederim. Onunu sikeyim. Uy. Bana bir rahatlama. <laughs> Bana bir rahatlama geldi canım. Tamam bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu yenir. Bunda sıkıntı yok. Güzelsin. Ver lan şuraya iki mavi. Oğlum on spin var hala. Ben şimdi gördüm on spin var hala.
Oynar bura. Bak burası oynar kanka. Elma atarsa coştum. yedi. Tam güzel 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 güzel. Sorun yok. Sorun yok. yüz yirmi altı, kırk dokuz, yüz yetmiş beş. Olur. Olur, yeterli ya. Kanka zararımı çıkardım. Mis gibi. Ekstra karımı da aldım. Çiçek gibi. Buraya. Hadi lan. on tane spin var oğlum. Lütfen boş dönme artık ya. iki tane kaldı. Hadi be. Vur şuraya. Vurdun buraya. Aslanım benim. Hadi bakayım. Üzümünü ver. Güzelsin. Yeşil karpuz lütfen. Olur. Tamam, olur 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 olur. Güzel. Bu kadar. Bu kadar. İşlem basit abi. Bu kadar ya. yüz kırk dokuz. kırk dokuz oradan. Abi kasa iki yüz K. Selamun aleyküm. Yeter. Bırak. Biter burada. Arkadaşlar bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.